Merhaba arkadaşlar. Çok fazla abone kalmış ve 80 abone olduk sonunda be. Sonunda şimdi arkadaşlar o da isterseniz başlayalım. Şöyle sizin için en sevdiğimiz haritalardan rastgele seçiyorum. Kendi haritamı da burada kuracağız. Ve sizi VS'ye davet edeceğim. Kendi haritamda oynayacağız. Benim haritamda. Sadece sizle oynayabileceğiz. Hatta 5-10 ben ID'mi buna yazacağım. ID'mi bu turda yazacağım. Haberiniz olsun. Oo. O da gitti. Allah, çok fazla sıkıyorlar. Çok fazla. Lan. Şuraya özel güç attım. Ne yapıyorsun oğlum? Yok Pro Yusuf. Efendim. Arkadaşlar ya öldüm. Bekleyin. Arkadaşlar devam edelim. Kardeşim bir şey gösterdi. Şimdi ben bir görev yapalım mı derim. Şöyle bir bakalım abi, en yenileri diyor. Yeni enderlik diyor. Enderliği aşağı doğru ilerliyor. En iyisi eve şu an. Hadi arkadaşlar siz de bir tane de bir çekelim mi? Bir çekelim. 10 ne oğlum? Bir hem güzel mi onu da denemiş oluruz. Kötü ama bu turda bakalım. Tüm karakterlerimi denememi istiyorsanız yorumlara yazın. Bu videoya 10 like gelirse tüm karakterlerimi deneyeceğim. Hadi bakalım 10 like, sadece 10 kişi. Tüm karakterleri deneyeceğim o zaman. Oy dur, bana ver bir tanesini. Alamıyorum. Aha, aha, aha. Hayır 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 hayır.
Adam tüm alanı geziyor. Canını da dolduruyor. Ya hayır ya. Arkadaşlar bence ne seçelim biliyor musunuz? En güzelini seçiyoruz bakın. Yakın dışında en iyi ne var? En iyi. Ahmet dur bir. Biz bir Rosa işte yapak. Arkadaşlar abone olup like atın, bildirimleri de açın. Saat kaç? Benim filmim başlayacak çünkü. Arkadaşlar bu 10 dakika sürecek bu video. Haberiniz olsun. Şuraya geldik ve açtım. Ta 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 ta. Hadi hadi hadi. Hadi abicim hadi hadi hadi. Hadi hadi. Öldüm ya. Ne oldu? Çok garip bir şey oldu. Böyle şarrat oldu. Attım. Şöyle gelelim arkadaşlar. Aa bak burada maksimum seviye 8 bit var. Ama biz bir tekrar eve geçecek. Çünkü eve ile denizde gidebiliyoruz. Bu da beni bayağı eğlendiriyor. Evenin denizde gitme özelliği çok güzel bence. O yüzden denize gitmek neyse. Eve yani her yerden sayın mı? Oo dur. Şöyle ben bir yavrularımı göndereyim. Yavrularım oraya gitsin diye. Sayar be o. Ya Ahmet çıldırma. Şimdi arkadaşlar şöyle ben buraya yavru yumurtamı atıyorum. Kendim de atlıyorum. Haydi bakayım. Şöyle saldırmaya başlıyorum. Aa. Oha! Sayar ve ho ho. Şöyle saldırıyorum arkadaşlar, elimden geldiği kadar vuruyorum. Ne? Elimden geleni yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar küçük bir aksaklık yaşandı. Bu arada çok teşekkürler. 82 olmuşuz. Hem de 82 olmuşuz. 82. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Arkadaşlar bakın şurada bir şey var. Bakın. Şu video mükemmel oldu. Şu video da mükemmel oldu. Ya bayağı uğraşıyoruz. Ama hiç izlenmiyor. Mesela şu orta oldu ama bunu da izleyin yani. Bakın Brawl Stars çekiyorum. Hayvan gibi görüntüleme alıyor. O zaman ben bir daha Roblox çekmem. Eğer izlenmezse biraz daha çekeceğim. Bakın bunlar çok az izleniyor. Brawl Stars'lar 600'ü geçiyor Brawl Stars'ın izlenmesi. Bakın bak. Bu niye 47 izlenmiş hiçbir fikrim yok. Bakın bu 338 izlenmede 5 like dedi. Ben de part 4 çektim. Part 3 vardı. Kaç like gelmiş? Part 5 çekeriz belki. 6 tamam. Part 5 çekeceğiz. Ama arkadaşlar biz bir Brawl Stars'a girip devam edelim. Arkadaşlar bugün short gelecek. Uğraşacağız falan. Devam edelim. 10. dakikada falan bitireceğiz bakalım. Veya 11. dakikada bitiriyoruz. Damın üstünde ha. Şimdi. Oo, deniz haritası. Damın üstünde saklan bulamayacağım. Yes, Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Oo yavrularım. Kimlere saldırıyorsunuz bakıyorum. Yes, Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz, bende de yok. Kardeş. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Ne biçim? Damın üstünde saklan. Mercimek. Yes, Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz. Neyse. Arkadaşlar o zaman böyle bir videomuzun da sonuna gelelim. Bu tarz daha fazla video istiyorsanız. Ya bu çok kötü oldu ama. Neyse ben bir durdurayım, bir şeyler yapacağım. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Biraz düzgün yazamadım ama abone olup like atmayı ve Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bende hiç kasmıyor. Sizde kasıyor olabilir. Ben bilmiyorum. Videoya bakıyorum kasıyor. Şu an bende kasma 0 ping 1 gibi bir şey. O zaman görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar EID yazacağım, sakın unutmayın. Haritada kuracağım. Şimdi bugün kuracağım harita. O zaman görüşürüz. Bay bay.